Merhaba güzel insan, evimizi kanalımıza hoş geldin. Sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. E, o paylaşacağım nedir? Tabii ki de şudur. Diyeceksiniz ki bu yani ne ki Spider-Man, ama e, şunu söyleyeyim. E, Efe'nin odasını biz dizerken eğer e, oğlumun oda turu videosunu izlemediyseniz şuraya bırakırım e, linkini. E, oradan izleyebilirsiniz. Orada da ben söylüyorum Efe e, duvar kağıdı, duvara e, bir harita istiyor diye. Bayağı bir problemli çıktı o harita olayı ama nihayet e, alabildik. E, duvara yapıştırdık. Onun da yanı sıra e, en sevdiği kahraman Spider-Man'i istiyordu. E, Spider-Man'i de biz internetten aldık. E, orada alırken e, ölçüsü yazıyordu ama hani duvarda nasıl durur diye tahmini e, yani canlandırdık. E, iyi yani kötü diye e, kötü düşünmüyorduk. Ama sonra geldiğinde elimize e, duvarda çok küçük kaldığını e, fark ettik. E, ben de ablamla paylaşırken onda da gerçekten yaratıcılık çok güzel. E, onda çok güzel fikirler oluyor. O da bana Aygün dedi. E, bu Spider-Man duvardan çıkıyor ya, bak burada gösteriyor, duvardan çıkıyor dedi. Duvarlara deliyor. Ee, sen de dedi onun kenarına böyle e, delinmiş işte taştan, tuğladan falan çiz dedi. <laughs> Ben de dedim delinmişini çizemem ama e, bir tuğla çizmeye çalışırım. Ben de onun kenarlarına şöyle e, tuğlalar çizdim e, ve böyle e, boyamış gibi yaptım, mış gibi yaptım. Bunları da ben öncelikle e, kurşun kalemle çizdim. Ondan sonra netleştirdikten sonra üzerinden keçeli kalemle geçtim. Bu e, grileşmiş hisselerini de e, şöyle küçük bir şekilde böyle e, kurşun kalemle e, boyayıp ondan sonra üzerinden böyle geçince zaten e, toz bir e, hal alıyor, tozlanmış bir hal alıyor. Şöyle de göstereyim. E, şöyle bu hisseyi mesela sürersek, evet bak burası da boyanmış oldu. Yani netice olarak e, böyle güzel bir desen çıktı ortaya. Bunu da ben sizlerle paylaşmak istedim ki siz de eğer bir ürün alırken, bir şey yaparken böyle bir değişiklikler yapabilirsiniz. Gayet bence bana göre ressam olmadığım halde, böyle yaratıcılıklarım olmadığı halde iyi yaptığımı düşünüyorum. Oğlum da çok beğendi, çok da mutlu oldu o da. Ve onun da yanında böyle kocaman dünya haritasını aldık, yapıştırdık. Bu aslında duvar kağıdıdır ama biz komple duvara yapıştırmak istemediğimiz için yatak boyu aldık. iki metre genişliğinde. Böylece dünya, dünyanı gezmeden önce canlı şekilde görüyor oğlum, keşfetmeye çalışıyor. Sizlere de fikir olsun diye paylaşmak istedim sizinle. Şimdi de bir tane açıklama yapmak istiyorum. Hemen kameraya sabitleyeyim, açıklamama geçeceğim. Evet, kameramızda yerleştirdiğimize göre ben açıklamama geçebilirim. Şu arada İzleyenlerin aklına gelebilir. Burada da dünya küresi var, burada da dünya haritası var. Nasıl minimalistsiniz diye. Lütfen öyle şeylere takılmayalım. <laughs> Çünkü bu e, Türk dilindedir, bu da İngiliz dilindedir. Ayrıca bu bize e, halamızdan, küçük halamızdan, İlknur halamızdan hediyedir. Oğluma hediye etmiş, sevdiğini bildiği için buradan ona teşekkür ediyoruz. E, bu aslında onun için çok güzel oldu. Burada böyle artık harfleri öğrendiği için okuyor burada e, Türkçesini. Ondan sonra gidiyor burada da bulmaya çalışıyor İngilizcesini. E, çok güzel bir aktivite olmuş oluyor. Bu arada söylemeyi unuttum. Şu arkadaki ışıklar var ya, onu oğlum benden rica etti. Anne dedi, ne olur dedi, video çekerken onu da açarsan <laughs> hatıra olarak kalsın videolarda. Arada eğer bir gün bozulursa arada açar izlerim diye. Tamam dedim oğlum. Onu da öyle açmış oldum. Evet, hiç uzatmadan geçeyim e, açıklamama. Ben geçenlerde bir video paylaştım. Eğlenceli e, işte mağaza maceramız diye. Orada kızım bir çanta beğendi. E, çantayla bayağı bir zaman geçirdi. Sırtına falan da taktı. Nasıl çıkartırım diye böyle bir şey oldu. E, ondan sonra bana e, ister yakınımdaki çevremden, ister e, YouTube'dan e, yorumlara yazıldı, bana söylendi. Hani e, nasıl gaddarsın, e, niye almadın, yemişim senin minimalizmini falan gibisinden. E, şuna da şöyle açıklık getireyim. Hem e, o yanlış anlama olmasın diye, hem de bu da sizin başınıza gelirse e, bunu doğru şekilde, gerçek bir şekilde nasıl halledebiliriz diye onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki de bunu ben kendi başıma değil, yıllardır katıldığım seminerlerden olsun, okuduğum kitaplardan olsun, e, psikologların, pedagogların e, verdiği e, yolları, söyledikleri yöntemlerle ben bunları uygulamaya çalışıyorum. Şimdi iki tür çocuk var. Biri laf dinleyen çocuk, biri de laf dinlemeyen çocuk. Ben laf dinlemeyen çocuklar hakkında bir şey diyemeyeceğim. Hamdolsun çok şükür çocuklarımın ikisi de e, yaşlarına göre, kendi yaşlarına göre yeterince laflarımı dinliyorlar. O yüzden ben onların üzerinden gideceğim. Şimdi oğlum zaten e, konuşmayı biliyor, konuşuyor. O yüzden e, anlaşarak çok güzel bir şekilde birbirimizi anlıyoruz. E, ama şey ise, kızım ise, kızım da konuşması daha güzel olmadığı için, fikrini tam iyi anlatamadığı için psikologların söylediği gibi ben de onun davranışlarına, hislerine, hareketlerine dikkat ederek onun neyi nasıl isteyip istemediğini tespit etmeye çalışıyorum. Peki bunu nasıl yapıyorum? Onu da şöyle söyleyeyim. Eğer gördüyseniz videoda da o çantayı istiyor. Ondan sonra başka bir reyona geçtiğimizde orada unicorn şey peluş oyuncağı var. Onu alıyor. Onu alırken de ben ona çantayı uzattığımda hayır çantayı istemiyorum diyor. Ne demektir? Yani kendi isteğiyle vazgeçti. Ben onu vazgeçirmeye uğraşmadım. Kendisi vazgeçti. Yani birincisi bu. Ondan sonra o peluş yastıktan sonra kasaya doğru gittiğimizde de orada bebek Barbie bebeği gördü. Onu gördüğünde de elindeki yastıktan vazgeçti. O unicorn e, oyuncağından vazgeçti. Yani bunlar hepsini kendi isteğiyle vazgeçiyor. Bu ne demektir? Eğer vazgeçiyorsa onu yeterince istemiyor demektir. Hani olur, olur ya, hepimizin başına geliyordur. Yani kadın olsun erkek olsun fark etmez. Bir şey istiyorsa diyoruz ki ya bu pahalı da olsa alacağım veya bu fazla da olsa alacağım. Bu ne bileyim çabuk kırılsa da bozulacak olsa da ben bunu alacağım diyoruz. Yani ben minimalist olduğum halde bile benim başıma gelmiştir yani bu. Atıp bir kenarda koyacağım dediğin şeyi bile bazen o kadar içten istiyorsun ki onu alıyorsun. O yüzden çocuk da eğer onu o şekilde isteseydi ne yapar ne eder onu elinden bırakmazdı. Ama şu çocuklara dahil değildir bu. Parantez içerisinde söylüyorum. Her şeyi görüp de onu elde etmek için illa benim dediğim olsun diye kendini yerlere atan ağlayan çocuklara dahil değildir. Bu dediğim gibi gerçekten onu isteyip almak isteyen çocuğa aittir. Ee, orada da Barbie bebeği gördüğünde de benim ona zaten sözüm vardı. Söz vermiştim. Bu arada çocuklara da söz verdiyseniz lütfen sözlerinizi tutun. Çocuktur unutur geçer demeyin. O çocuk onu aklında tutuyor. Unutan siz oluyorsunuz, çocuklar değil. O yüzden lütfen e, çocuğa kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız çocuklara da öyle davranacaksınız. Benim ona sözüm olduğu için, sözümü tutmak için birincisi onu aldım. Bir de kızıma ben orada diğer oyuncaklardaki gibi birkaç tane oyuncak gösterdim. Baktım ki hangisini göstersem de istemiyor. O Barbie bebeği elinden bırakmıyor. Ben o yüzden o bebeği ona aldım. Yani diğer oyuncaklardan kendi isteğiyle vazgeçtiği için en sonunda istediği, gerçekten hangisini istediyse onu kendi hareketiyle göstermiş oldu. Ben de o yüzden Barbie bebeği ona almış oldum. Bu arada bahsettiğim video, buraya linkini bırakacağım. Ya burada ya da burada, ikisinden birinde tıklar izlersiniz. Sizler de izlemeyenler varsa da izler, fikirlerini yorumlarda belirtir lütfen. Evet güzel insanlar, benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum yazmayı, fikirlerinizi bizimle paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi paylaşmak. Paylaşalım ki sadece bizim bilmemiz yeterli değil. Aynı zamanda başkalarıyla da paylaşıp aynı fikirde olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.